Arkadaşlar bugün gülmeme challenge yapacağız. Bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Açıyorum arkadaşlar gülmeme challenge'ı. Tabii ben güldüğümde ses çıkar.
You already. You having fun, Joseph?
I like my school. I like anything. I like my dad. I like my cousins. I like my aunt.
Arkadaşlar daha gülmedim.
Let me show you Uranus, okay? There's Uranus right there. See it? You see it?
Dad, look my anus.
<laughs> Arkadaşlar tamam, son iki hakkım kaldı. Son iki hakkım. Komik değildi.
After 1 hour of trying to put out of let him know.
Komik değildi. Hiç komik değildi. Şanzımanla güldürmeye çalışıyorum.
You're gonna knock on the door.
Tamam, gülmedim.
When they open the door, what are you gonna say?
Aha, çok kötü, çok kötü.
Don't write on land.
Arkadaşlar. <laughs> Son bir hakkım, tamam. Hadi bana iki hak daha verin. Tamam, iki hakkım olsun.
Michael. Is it breakable?
Yep.
Are you sure you can hang it?
Yep.
Sure.
Aslında çok gülecek şeyler yok ama bazıları çok. Aha. Geldi bir tane. Geldi bir tane Belarus komikçisi. Gel aslan parçası. Lan ne yapıyor? Sıçıyor mu lan orada?
We're going to go look at baby in mommy's tummy tomorrow. And we're going to find out if you can have a baby brother or baby sister.
Ne yapıyorsun?
Sister.
You want a sister?
Lan kırmızılı ne yapıyorsun lan orada sapık?
You want a sister? What do you want, Eli?
Boy.
You want a boy? What do you think it's going to be?
White.
Bye-bye. Whoa!
Ben gülmedim. Nefes alıyorum. Ben gülmedim bu arada. Gerçekten yemin ederim adam güldü.
Diagonally.
Are you standing in the toilet?
Arkadaşlar hemen eğer bir daha gülersem ama yorumlarda sizin istediğiniz bu oyunu çekeceğim. Tabi ona da izin alabilirsem. Arkadaşlar gülmemeye çalışıyorum. Ama gülersem de bir yorumlarda ne yazacaksınız söyleyeyim mi? Hasan abi ya da karşı diyeceksiniz ki istediğiniz videoyu bana çektirteceksiniz. Simsime videosu da çekeceğim. Let it go, let it go. Arkadaşlar Simsime videosu da çekeceğim. Ah be. Oğlum senin şeyin neydi? Suçun neydi lan senin? As. Ne yaptı lan o? Gülmedim bak. Böyle yaptım. Çık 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 soktur soktur. As ne oluyor lan? Ba ha ho he. Bence komik değil, komik değil. Arkadaşlar bence hiç komik değil, hiç komik. Ne yapıyorsun lan? Çok şirin ya. Arkadaşlar bu bebekler çok şirin. Adım Hasan Çuturut Bey bu. Adım Hasan Turut Bey bu. Adım Hasan Dottiri Dottiri Zot. Sıktı Leo. Ah be. <laughs> Tamam arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomuz bitti. Şimdi istediğiniz yoruma yazabilirsiniz. Kardeşim oyunu istediğim video, şu videoyu istiyorum ben. Mesela Minecraft oldu mu? Hayır. Param yetmiyor aslında. Ama istediğiniz Brawl Stars olur. Tamam. Sinsi mi? Olur. Ondan sonra şey mi istedik? Ananı satayım. Pardon. Başka bir şey istediniz mi? Başka bir şey. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Du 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 du.